İnsanların hayatlarına girip sonra çıkarken hiç mi acımıyorsunuz lan? Oyun mu zannediyorsunuz? Kalkıyorsunuz, ay aşık oldum deyip kendinizi eğlendirip sonra da çıkıp gidiyorsunuz hayatımızdan. Can acıtmak hoşunuza mı gidiyor ya? Hiç düşünmüyor musunuz o da bir annenin evladı mesela? Onun da canının acıyabileceğini düşünmüyor musun? Seni özleyebileceğini, sensiz uyuyamayacağını, sensiz hayatın hiç anlamsız olduğunu düşüneceğini hiç anlamıyor musunuz? Ya da anlamak mı istiyorsunuz ya da zevk mi alıyorsunuz bundan? Sevmeyin oğlum o zaman. Zaten sevmiyorsunuz da insanların hayatlarına girmeyin. İnsanların hayatlarına girip bir rüyaya inandırıp sonra kabusa uyandıramazsınız. O yüzden biz hayallerimizi size emanet ediyoruz. Sizi de Allah'a. Uzak durun oğlum. Bari onu becerin. Üzmeyin insanları.